Çin'de geçtiğimiz hafta ev hapsinden kaçarak Amerikan Büyükelçiliğine sığınan muhalif Chen Guangcheng, kendisinin ve ailesinin ülkesinde güvende olmadığını belirterek Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmek istediğini belirtti. Dün Büyükelçilikten çıkarılarak yerel bir hastanede gözetim altına alınan görme engelli avukat Reuters haber ajansına telefonla verdiği demeçte şunları söyledi: "Eğer büyükelçilikten ayrılmasaydım Çin yönetimi ailemi tehlikeye atarak Shandong kentine geri gönderecekti. Aynı zamanda Amerikan hükümeti ve büyükelçiliğin benim ve ailemin Çin'i terk etmemize yardımcı olacağını hissediyorum." Bu arada iki günlük resmi bir ziyaret için Pekin'de bulunan Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton doğrudan Guangcheng'ın ismini telaffuz etmese de dün yaptığı konuşmasında Çin'deki insan hakları meselesine geniş yer ayırdı.
That all governments
"Bütün hükümetlerin vatandaşlarının hukukun üstünlüğü ve haysiyet beklentilerini karşılama zorunluluğuna inanıyoruz.
law. As President Obama said this week, a China that protects the rights of all its citizens will be a stronger and more prosperous nation.
Başkan Obama'nın bu hafta belirttiği gibi bütün vatandaşlarının hakkını gözeten bir Çin, daha refah ve güçlü bir ülke olacaktır. Ülkesinde tek çocuk politikası ve kürtaja karşı yürüttüğü kampanyalarla bilinen muhalif avukat Chen Guangcheng'ın ev hapsinden kaçtıktan sonra kilometrelerce yürüyerek Pekin'deki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğine sığındığı ortaya çıkmıştı.